Arkadaşlar merhaba. Lisans yerleştirme sınavı yani L Y S'nin beş farklı alanından dördüncüsü olan L Y S dört, sosyal bilimler derslerinden sorulan toplam doksan soru içermektedir. L Y S dörtte doksan soru için adaylara verilecek süre ise şu şekildedir. kırk dört tarih sorusu için altmış beş dakika, on dört coğrafya iki sorusu için yirmi dakika ve otuz iki felsefe grubu ile din kültürü ve ahlak bilgisi dersi için elli dakikadır. L Y S dörtte adaylara toplamda yüz otuz beş dakika yani iki saat on beş dakika süre verilmektedir. L Y S hakkındaki daha detaylı bilgilendirmelere sonraki videolarımızda ulaşabilirsiniz.